Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecra dinere göpse opak anlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kalsın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümercettiğin etvara da yetmez o kitap seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına, sonra gök kubbeye alsam da rida namıyla, kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla, mor bulutlarla açıp türbene çatsam da tavanla, Yedi kandili Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına.